Hoş geldiniz Somer Bey. Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Biz deyiz, sağ olun. Balayı suitini alalım. Buyurun.
Hadi canım.
Odanız üst katta. Yedi numara. İyi istirahatler.
Biz seninle balayına gidememiştik ya. Telafi etmek istedim.
Tabii tabii. Çok yoğunduk. Çıkamadık değil mi?
Ne demek oluyor bu?
Bana evlendiğimiz gece asla kocam olmayacağına dair yemin etmiştin. O yüzden çıkamadık balayını, hatırlatmak istedim.
Ya eski defterleri açıp konuşmak mı istiyorsun Türkan? Ben bunları açtığımızı düşünüyordum ama.
Konuşalım. Ne olacak ki?
Peki konuşalım. Fakat sana şunu hatırlatmak istiyorum. Artık geçmişteki Somer yok senin karşında. Sana sırılsıklama aşık bir Somer var.
O zamanlar aşık değildim bana, haklısın. Ne mecburiyetin varsa artık. Aşık olmadığın bir kadınla evlendin.
Sevgilim, aşkım. Neden şu anda mutlu olamıyoruz sadece? Ha? Geçmiş geçmişte kaldı. Düne değil bugüne bakalım. Sen hep söylerdin bunu bana. Şimdi biz varız. Sen, ben, bebeğimiz. Ya bundan güzel ne olabilir? Mutlu değil misin?
Ben bir duş alacağım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.